Zor bir süreçten geçtik. Ben spora uzun yıllar ara verdim her şeyden önce. Pandemi döneminde bir antrenmanlara başladık. Oğlum da e, güreş yapıyor. Ufak oğlum var yedi yaşında, o da. Ailece sporun içindeyiz zaten. E, Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin bünyesi altında e, şu gördüğünüz salonumuzda antrenmanlarımıza devam ediliyor. E, Dünya Şampiyonası'nda bu salonda hazırlandım. E, kondisyon antrenmanlarımı Sapanca'da yaptım. Sapanca'da da güreş salonumuz e, yeterli olmadığından dolayı her gün yüz kilometre git gel yüz kilometre yol kat ederek çok da iyi çalışarak hocalarımızın sağ olsunlar Zafer Başar hocamız, Ebu Bekir hocamız burada güreş antrenörlerimiz ve Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin yardımcı antrenörleriyle beraber bu sporu burada icra ettik. Çok iyi çalıştık, çok iyi hazırlandık. Bu hazırlığımızın sonucunda da Allah da böyle bir şampiyonluğu bize nasip etti. Yani şampiyonluk gerçekten çok çok güzel bir şey bu. Anlatılacak bir durum değil. Yaşamadan insanlar bunu, sporcularımız e, anlayamaz. E, burada genç sporcularımıza tavsiyem e, antrenörlerine teslim olmaları ve inanmaları. İnanmak burada çok önemli. Çok iyi çalışarak inandığımız zaman bu iş oluyor yani gerçekten oluyor. Zorlar başarılıyor. Sapanca'mızda büyük bir eksikliğimiz var. Ben her gün e, buraya gidip gelebiliyorum. Fakat küçük kardeşlerimiz, kendi çocuklarımız, yeğenlerimiz vesaire Sapanca halkımızın e, çocukları bu işe çok gönül verdi. Sapanca'dan da çok büyük şampiyonlarımız çıktı. Hakkı Başar başta olmak üzere e, Metehan Başar ve Yunus Emre Başar, e, Abdülsamet Başar vesaire kardeşlerimiz e, dünyada e, ilk üç dereceleri, dünya şampiyonlukları vesaire derecelerimiz var. Fakat bu, bu kadar büyük şampiyonlar çıkan bir Sapanca'da bir güreş salonunun, güzel bir güreş salonu olmaması, e, küçük çapta herkesin sıkışarak antrenman Bunların zorla ve zor şartlarda yapılması pek hoş bir durum değil. İnşallah önümüzdeki yıllarda yetkililerimizden Sapanca'ya yakışır bir güreş salonu olması dileğimdir. En büyük başta söylemek istediğim esas budur yani. Yani şu anda mevcut küçük bir salonumuz var fakat bu sporcular bu salona yetmiyor. Yani çok kalabalık bir sporcu kitlesi var. İki hocamız var fakat her şey var, bütün imkanlar var, salonumuz yok. Yani çocuklar salona girebilmek için can atıyorlar. Spor yapmak istiyorlar, güreş yapmak istiyorlar. Salon o yeterli kapasiteyi kaldırmıyor. Ee, oğlum e, liseyi burada okuyor şu anda. Bu kulübe transfer oldu. Yatılı kalıyor burada. Artık hayatı onun güreş. Ee, burada kalıyor. İşte o kalıyor. Ben gidip geliyorum bu şekilde. O, o da Yıldızlar'da şu anda çalışıyor. Biz de ona ve diğer sporcu arkadaşlarımıza yani bu işin yaşı olmadığını, inandıktan sonra olabileceğini göstermiş olduk. Vallahi ben <laughs> üzerime düşen verdiğim sözü de yerinde tuttum. İşte sıra onlarda diyorum artık. Yani mutlaka boynuz kulağa geçsin istiyoruz zaten. E, nasihatlarımız o yönde. E, ben inanıyorum. O da inanırsa inşallah olacaktır. Bu yönde de çalışmalar devam ediyor zaten. Bundan sonraki hedeflerimiz e, sponsorlarımızın da desteğiyle e, iki bin yirmi üç Yunanistan'da yapılacak Dünya Şampiyonası. Yine iyi bir hazırlıkla tekrar Dünya Şampiyonu olmayı hedefliyoruz. Ve bu şekilde gençlerimize ve tüm sporculara örnek davranışlar sergileyerek güreş branşının daha üst seviyelere çıkması anlamında elimizden geleni yapmak istiyoruz.
Yani babam beni çok gururlandırdı. Onun yolunda gitmek için bana gereken her şeyi gösterdi. Çalışıyoruz. İnşallah biz de şampiyon olacağız.